Sevgili seyirciler, dünya gündeminde çok sıcak bir haber var. Sudan'da darbe gerçekleştirildi. Bu darbeyi yapan bir generaldi. İzliyoruz.
Sudan'daki darbenin ayrıntıları birazdan. Baba Haber'de.
Bu kadar kısa haber olur mu ya?
Yine darbeyle gelen,
Olmaz bu kadar kısa haber. Bir anlatmalıyız seyirciye.
yine biz anlatalım.
Bu çok enteresan ama.
Biz anlatalım.
Yani Sudan bakın çok riskli bir yer.
Şimdi Sudan'ın,
Sudan demek ne demek Savaş? Sudan demek...
önce haberin kendisini bir anlatayım ben size.
Tamam anlat.
Sudan'da darbe gerçekleştirildi. Sudan Devlet Başkanı Ömer El-Beşir tutuklandı.
Beşir.
Ömer El-Beşir de eskiden bir generaldi. O da darbeyle gelmişti. Yaklaşık 30 sene önce, yani 1989'da darbeyle geldi Tuğgeneralken ve Sudan'da 30 yıldır iktidardaydı.
Darbeyle geldi. 14 bin kişi de öldü.
Ve bu sırada tabii sivil ölümlerden bahsedildi. Bu konuda çok eleştiri aldı. Ama Sudan'ın bizim için önemli bir tarafı vardı. Önemli taraf dediğimiz Savakin Adası.
Sevakin Adası.
Osmanlı'nın da orada izlerinin olduğu bir ada.
1517'de de Yavuz Sultan Selim'in o adayı alarak daha sonra da o sürecin içerisinde İngilizlere bırakarak Osmanlı topraklarındayken yönetimi İngiliz'e bıraktığı, daha sonra Mısır'ın güvencesine verildiği kritik bir ada. Niye kritik bir ada? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Sudan'a gittiğinde Beşir'le Cumhurbaşkanı, yani şu an darbeye maruz kalan kişiyle bir protokol imzalandı ve Sevakin Adası'mızı hem geri alıp hem de petrolle ilgili sondaj çalışmaları yapılacak. Nerede yapılacak? Kızıldeniz'de yapılacak. Kızıldeniz'in karşısı ne? Suudi Arabistan. Öbür tarafı ne? Yukarıda ne var? Mısır var. Sol tarafında ne var? Libya var. Şimdi yani Sudan'ın yüz ölçümü 2 milyon, yaşayan kişi sayısı 30 milyon. Şimdi nasıl bir portre var önümüzde? Eğer ki burada CIA operasyonudur bu da. Her zaman olduğu gibi CIA bir operasyon yapmıştır. Aynı Libya Devlet Başkanı Kaddafi, şu anda vatandaşları Kaddafi'yi arıyor. Yine aynı şekilde Sisi, gittim ben Libya'ya da gittim, Mısır'a da gittim.
Irak'taki Saddam.
Yani oradaki yaşantıyı görünce bakın size bir şey söyleyeyim. Sudan ekonomik anlamda Mısır'dan da Libya'dan da hepsinden kötü durumda. Açlık, çok büyük sıkıntı orada. Yani su yok, insanlar çorak bir ortam, çöle maruz kalan. Ama doğal kaynakları olarak dünyada 16. ülke.
Aynı Venezuela operasyonunu şimdi Orta Doğu'da Yasemin Baharı'nı tekrardan hatırlatmak istiyorlar. Yani diyorlar ki işte bakın
Sembolleri de biliyorsunuz.
yukarıda ne var? Sisi var. Şimdi aşağıya aldı.
Şimdi aslında başka bir şey var. Yukarıda İsrail var. İsrail biliyorsunuz Süveyş'i enterne edebilmek için ya da onu
Kontrol altına alabilmek için.
dışarı itebilmek için, evet, Sina'da bir tünel, tünel değil bir kanal açıyor.
Sina Yarımadası'nda da biliyorsun. Hayır öyle değil.
Kanal açıyor.
Ben gittim gördüm.
Kızıldeniz'e ulaşmak için bir kanal açıyor.
Değil değil, ihtiyacı yok.
Su geçiş yolu.
Değil, değil. Ne yapmak istiyor?
Seyhan Hanım, su geçiş yolu açıyor.
Değil, değil.
Bu Kızıldeniz'in önemi Hint Okyanusu'na çıkan bölgede Savakin Adası, ana girişte
Bak çok daha önemlisi var. Çok daha önemlisi var. Ben İsrail'e gittim. Kudüs'e yani Filistin'e de gittim. Ve ilk cuma namazlarına katıldım orada. Mavi Marmara zamanında gittim. Ve bu sürecin Ramallah'ı gezdim, Gazze'yi gezdim. Oradan o tünelleri de gezdim, Mısır'a bağlantıları. Şimdi İsrail'in projesi Sina Yarımadası'nda tüm orada Ramallah'taki ve Gazze'deki Filistinlileri yerlerinden çıkartarak Sina Yarımadası'nda Filistin ülkesini, yeni bir Filistin ülkesi kurmak istiyor. Bununla ilgili de 11,5 milyar dolar Mısır'la anlaşma sağlandı. Mısır'la anlaşma sağlandı. Sina Yarımadası'nın güneyinde. Yani amaç oradaki Filistinlileri, Müslümanları oraya taşımak. Yani ne yapmak istiyor?
Kudüs'ü mü boşaltmak, Gazze'yi mi boşaltmak istiyor?
Davud'un hayalini kurmak istiyor. Amaç Gazze'yi, Ramallah'ı. Yani orada gerçekten çok sıkıntılı. İnsanların ihtiyaç duymuş olduğu ilaca, yiyeceğe, her şeye muhtaçlar.
Peki
Ve çok enteresan, Ürdün kralı mesela dünyaya gülücükler saçar. O bölgeyi de, yani Ürdün'le aslında Filistin'in komşuluğu varmış gibi duruyor ama arada öyle bir geçit yapmışlar ki orayı da İsrail askerleri abluk altına almışlar. Kritik yani, sıkıntılı.
sizce tesadüf mü bu Sudan'daki darbe?
Değil tabii ki bu Siyonizmin dünyadaki tiranların oyunları bunlar. Yani nerede doğal kaynaklar var onları operasyon. Bu kekler de bakın bir şey söyleyeyim, cehaletin olduğu yerde darbe olur.
Hayır, ben şey açıdan söylüyorum.
Venezuela direniyor. Türkiye'ye yapmak istediler, beceremediler.
Olmadı, beceremediler.
Toplum geliştikçe ne askeri darbe olur ne sivil darbe olur. Bakın şimdi bunlar sevinen birçok hıyar orada var.
Bu Amerikan konsolosu.
Seviniyor onlar. Şimdi diyor ki aa diyor gitsin diyor, yeni diyor darbe liderimiz geldi diyor, 30 senedir bundan diyor kurtulma. Çok arayacaklar.
Yani hiç olmazsa Beşir 30 yıl içerisinde biraz sivilleşme harekatı yaptı. Dünyaya entegre olmaya başladı.
Valla darbeyle gelen, darbeyle gelen, darbeyle gider.
Anlatabildim mi? Bu sürecin içerisinde sık. Darbeyle gider. Bu kadar net yani.
Yani bu ne ekersen onu biçersin.
Onu biçersin.
Ama burada bizim,
30 milyon insan, 30 milyon insan sersefil olabilir. Zaten daha önce de biliyorsun Güney Sudan'la ayrıldılar. Yüz ölçümleri toplam olarak birinin 1 milyon 800 bin kilometre kare, birinin 670 bin kilometre kare, ikisinin toplamı 2,5 milyon. Yani bu da demektir ki Türkiye'nin yaklaşık olarak 3,5 mislisi bir ülkeden bahsediyoruz. Onu böldüler, parçaladılar. Şimdi içerisinde tekrardan kendi kontrolleri altına almak istedikleri bir kara toprağa, Kızıldeniz'e açılan.
bakın Savakin Adası'nın Türkiye için biraz önemi var.
Bu kadar net. Tabii ki var. Osmanlı'nın sembol adalarından biri.
Çünkü sadece sembol meselesi değil. Sonuçta Boğaz'a hükmetmek. Çünkü Türkiye oraya her ne kadar bunu çok dillendirmediyseler de bir askeri üs kuracak.
Mesela Mersin'in açıklarında, 35 mil açıklarında da şimdi sondajlarımız girdi.
Evet. Ve aynı zamanda orada petrol sondajları da var.
Geçenlerde orada sorti yaptılar. Biliyorsunuz İngiliz hücum botlarından sorti yaptılar birbirlerine.
Evet.
Onun için Türkiye'nin de şu anda artık petrol rezervlerine ilgili çalışmaları başladı. Yani
Oradan elde edilen petrol de Türkiye'ye gelip işlenecekti.
tabii kesinlikle.
Böyle bir anlaşma vardı. Ve 2 yıllık bir süreç başladı Sudan'da.
Ya Amerika kendi menfaatleri için DAEŞ'e. DAEŞ diye bir şey yok ki. Toplama kampı lan o. Onların şahsiyeti, onurları yok ki. Ahlaksız onlar.
Evet.
Bir Müslüman bir Müslümana zulmeder mi? Böyle bir şey var mı? Şimdi Fransızların var. Kimliksiz orası. Fransızların DAEŞ'i var. İtalyanların var. Amerikalıların var.
Asıl Amerikalıların var tabii.
İsraillerin var. Toplama kampı orası.
Tabii.
Onlar lejyonerlerin, yani paralı askerlerin bir anda ne oldu?
Ve DAEŞ'ler birden buharlaştı biliyorsunuz.
Gitti.
Buharlaştılar tabii.
Daha halen bizim hainler de yoktur operasyonuydu. Oradaki Türkmenlere gidiyor bilmem. Kime giderse gitsin büyük ülke olmak için her türlü bağlantıyı yapmak zorunda. Amerika bunu yaparken sesiniz çıkmıyor. Diliniz şeyinize kaçıyor.
Türkiye,
Biz yapınca, büyük devlet olunca gidiyorsunuz Merkel'in hapis arasına sığınıyorsunuz, kaçıyorsunuz.
bakın gene aynı şeyleri söylemeye başladınız.
Ya yani şey dedim, bacak arası dedim, bir şey demedim ya.
Lütfen.
Kötü bir şey yok bunda. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey, hain bunlar.
Hain olmaları konusunda itirazınız.
Can Dündar haindir. Ben yurt dışında yakalayayım, kafasında şişe kırarım. Bu kadar net söylüyorum.
Peki.
Kafasında şişe kırarım hangi ülkede olursa olsun.
Peki.